Merhaba. Bugün Almanya'nın şehri Dachau'dayız. Benim doğduğum, büyüdüğüm şehir burası. Gelin birlikte Schlossgarten'i gezelim. Evet, bahçeden giriş yaptık. Burası Schloss Dachau. Schloss Dachau bin beş yüz kırk altıda yapıma geçmiş. beş yüz senelik bir tarihi var. Büyük bir bahçesi bulunuyor. Öyle.
Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz Schloss Dachau bin beş yüz kırk altı senesinde beşinci Herzog Albrecht tarafından inşa edilmiş. Bahçeden ormana giriş yaptık. Burası da tabii şatonun. Orman havası da iyi geliyor gerçekten. Sonbaharda da böyle sıcak havalar gerçekten çok rastlamamıştık. Enteresan. Evet, bahçede arı kovanları var. Burada. Tabii mantıklı. Doğa içinde.
İşte o Schloss Dachau'nun kocaman bir bahçesi. Bunun işte ta aşağılara kadar iniyoruz yürüyerek. Böyle patikalar var, böyle orman yolları. Çok zevkli.
He, burada yürüyüş yapmak çok zevkli arkadaşlar. Eski eski ağaçlar var gördüğünüz gibi.
Kaç bin yıllık.
Benim okul buralardaydı. Ve biz okulla buraya sık sık gelirdik. Ormanda keşif yapardık.
Hmm, mantara bak.
Burası da elma bahçesi. Elma ağaçları var.
Arı kovanları da var.
Aynen. Ondan sonra buradan şehrin görüntüsü.
Şehrin görüntüsü.
Tabii mantar mevsimi. Bol bol görebiliyoruz.
İşte en sevdiğim yol.
Buradan aşağı doğru inebiliyoruz.
Şu patika yollar.
Sonbahar yapraklarıyla süslenmiş.
Çocukluğum geldi aklıma.
Evet arkadaşlar.
Ya.
Ormanın içinde bir tane çocuk buldum. Kendince eğleniyor.
Sonbaharı tadıyoruz.
Evet. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Ağaçlar yeşil. Yer sapsarı. Müthiş. Buradan aşağı inince ne barajı vardı?
Aşağıda baraj var.
Onu da tanıtalım lütfen.
Elektrik üretiyor tabii. Bu şehrin elektriği buradan geliyor.
Buradan biraz göstermeye çalışayım size.
Oraya doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım götür bizi.
Evet, şehrimizin barajı burası. Elektrik buradan geliyor. Irmağımız Ampak diye nitelendiriliyor. E burası da böyle yürüme yolu. Doğa içinde. Güzel oluyor be. Schlossgarten Dachau'dayız. Çocukluğumun geçtiği yer buralar. Mükemmel ağaçlar var. beş yüz altı yüz senelik. Bu yürüme yolunu çok seviyorum. E tabi anılarımız da var. Çocukken az koşturmadık buralarda. Evimiz buralara çok yakındı. E biz de tabi buralara gelirdik. Güzel günlerdi. Tabii ki unutmadık. Sonbaharda da yirmi beş derece olması enteresan değil mi? Nefis bir hava var ya.
İşte durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Yaşadığımız yer burası. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, muazzam bir yerdeyiz. Brunnen. İsviçre'nin Kanton Schwyz bölgesinde. Size de paylaşayım istedim. Şöyle manzaraya doğru bakalım. Harika bir görüntü var burada.
Evet Özlem, duygularını alalım. Brunnen'i beğendin mi?
Ben burada yaşamak istiyorum.
Evet, doğru tercih. Buralara ilk geldiğimde İsviçre'ye ben de istediğim şehirlerden birisi Brunnen'di. Buraları gerçekten gezdim, keşfettim ve çok huzurlu olduğunu gördüm. Manzarası muhteşem. Sahili sıfır. Cennet gibi.